Manisa'nın Alaşehir ilçesine bağlı Baklacı Mahallesi'nde on Aralık Cuma günü saat on altı sıralarında kimliği belirsiz bir kişi yeni dünyaya gelmiş beş yavru köpeği çuval içinde çöp konteynerinin yanına bırakarak olay yerinden uzaklaştı. Bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıyan olayda traktör römorkunun arkasındaki çuval içindeki çöpleri çöp konteynerine boşaltan bir kişinin iki çuvalı kontrol ettikten sonra çöp konteynerinin yanına bıraktığı görülüyor. Çöplerini attıktan sonra yavru köpeklerin bulunduğu çuvalı yeniden kontrol eden adam traktörüne binerek olay yerinden uzaklaştı. Çöp konteynerinin bulunduğu alanda iş yeri olan Mehmet Keklik isimli vatandaş hava almak için dışarı çıktığı sırada etraftan gelen yavru köpek seslerinin çuval içinden geldiğini fark edince durumu ihbar etti.
Dışarı hava almaya çıkmıştık. Küçük çaplı bir köpek e, sesleri e, gördük. E, çöp tenekesinin yanına gittiğimizde bir çuvalın içerisinde köpekler e, yeni yeni çıkmaya başlamışmış. E, onun üzerine biz de oraya gittik. Hayvanları aldık. Yani kendi e, beslenimini yapamayacak kadar küçük olduğunu gördüler zaten. Biz komşulardan e, süt bile tedarik ettik, verdik. Ya hayvanlar çok küçüktü zaten. Yani belki de şey e, bir ara yağmur başlamıştı zaten. Hemen içeri aldık zaten hayvanları. Yetkililere bildirdik. Sonra yetkililer geldi, götürdüler.
İlçe belediyesi ihbar üzerine beş yavru köpeği çöp konteynerinden alarak hayvan bakım evine götürdü. Köpekler burada muayene edilerek bakım altına alındı. Yavruların sahipsiz olduğunu öğrenen bir hayvanseverse yavruların hepsini sahiplendi.
Bugün hayvansever bir vatandaşımız bize çöp konteynerlarının yanına köpek yavrularının bırakıldığı ihbarını iletti. Biz de derhal veteriner hekimlerimize haber verdik. Onlar da sokak hayvanları için yarattığımız ambulansla köpek yavrularını barınağımıza aldılar. Bir tane hayvansever vatandaşımız da onları sahiplendi.
Yavruların sağlığı yerinde, hayvansever arkadaşımız tarafından bakılmak üzere alındı.